Şşş.
Ulan şunlara bak ya, sabahtan beri uyuyorlar ya. Yarın ölecekler, haberleri yok. <laughs>
Ses ne böyle ya? Bunlar da kim? Allah! Siz kimsiniz lan? Neredeyim ben? Allah! Burası neresi böyle? Aa, Pofuduk! Pofuduk. Bu ne lan? Ceza 116 yıl. Oo, 116 yıl mı? Ulan ölürüm ben burada. Pofuduk, Pofuduk. Allah! Anam.
Ya ne var bağırıyorsun abi? Ana.
Pofuduk sakın duvarlara değme. Keskin şeyler koymuşlar buralara.
Çıkarın beni buradan. Bura nereye ya?
Allah çıkarın lan bizi buradan. Hey Hanzolar. Niye koydunuz lan bizi buraya?
Ağzınızı burnunuzu kırarım ha.
Allah ne yapacağız biz ya? Pofuduk.
Abi çıkar beni buradan.
Abişim dur, sakin ol, çıkacağız buradan. Bana bak, şurada sandıklar var. Sandıklara bak bakayım bir. Aha su var. Patates koymuşlar. Şunlara bak ya. Aha elmas var lan.
Ekmek var bende.
Ona elmas koymuşlar. Pofuduk.
Efendim abi.
Sen ne buldun?
Bende şu var, ekmek var, cıbık var.
Su var, ekmek var, çubuk mu var? Yemin et.
Vallahi bak.
Şşş, sakin ol, dur dur. Bende de elmas var. Bunda küçük bir tane kılıç yapabilirim. Daha sonra bunların kafasını keserim.
Ya kafasını nasıl keseceksin abi? Buradan çıkamıyoruz ki.
Ya Pofuduk dur, kafamızı çalıştıralım. İlla buluruz. Ne yapacağız biz?
Ben sana bunu yollayayım mı?
<gasps> Pofuduk.
Efendim?
Arkanda ne yazıyor senin öyle?
Ne yazıyor bilmiyorum.
Ceza 299 yıl diyor.
Ben mi yemişim o cezayı?
299 yıl sonra çıkacaksın buradan. Oha, bende de 116 yazıyor.
Allah'ıma kafanızı kırarım. Ben çıkartın buradan. Ben çıkartın.
Tamam tamam dur, sakin ol. Buradan çıkmanın illa bir yolu vardır, düşüneceğiz.
Abi ben daha küçüğüm.
Bana bak, gardiyanlar görmeden şu çubuğu ver bakayım bir.
Tamam dur. Bu yatağı kıracağım ben ya.
Allah. Başka bir şey yok değil mi? Yok, sifon var, klozet var.
Al abi.
At at at, hemen at. Allah canım acıyor, alamıyorum. <laughs> Pofuduk nasıl attın onu öyle ya?
Üf, üf, üfleyeyim mi? Üf, Allah öldüm.
Onu almamız lazım. Nasıl alacağız onu? Hoppa, alamıyorum. Allah orada kaldı öyle. Bunu kırabiliyor mu? Kıracağım. Kıracağım, kırılmaz.
Dur ben...
Kırdım, kırdım. Aldım vallahi aldım.
Kırdın mı? Helal abi sana. Ben de kırayım mı burayı ya?
Tamam, dikkatini çek. Dikkatini çek adamların.
Ben bu yatağı nereye koyayım?
Aa, vallahi konuştun onlarla. Ben de hemen şöyle çubuk.
Ben bu yatağı nereye koyacağım?
Aa, yaptım.
Alo.
Kılıç yaptım arkadaşlar, kılıç yaptım.
Bak buraya koyuyorum ha. Bak buraya koyuyorum.
Tamam. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Pofuduk dur bekle. Lan Hanzolar bana bakın. Çıkarın lan bizi buradan.
Çıkamayacaksınız oğlum buradan. Yürü gidin lan.
Ya nereye gidelim? Bizi hapsetmişsiniz zaten. Şuna bak ya. Allah Allah.
Ölün yani.
Ölelim mi? Ya lütfen çıkarın bizi. Bak çıkınca hepinizi öldürürüm ha.
Susadım çeşmeye.
Kaçarsın kaçarsın.
Ya Pofuduk nasıl çıkacağız buradan, bulamadım.
Bir dakika abi, ben bu tuvalete bir bakacağım bir dakika.
Tuvalete bakacağım diyor ya. Tuvalette ne olabilir sanki?
Abi tuvalette bir şey gördüm.
Tuvalette ne gördün Pofuduk?
Bak şimdi elimi sokup alacağım, sen bakma midem bulanır.
Ya Pofuduk ya. Oho Allah. Bunlar da var ya, bizi öldürmek için bütün her şeyi denemiş ya. Şuna bakın. Ah bunlar bir düşse kafama var ya, ölürüm.
Heh, çıkardım.
Ne buldun Pofuduk?
Bak.
Ne kız bakayım bir.
Pofuduk ver onu bana, çabuk bana ver.
<laughs> Tuvalette buldum abi.
Allah.
Elim ağrıdı. Elim biraz şey olmuş, ıslak olmuş olabilir.
Ya Pofuduk ya, bunu mu düşünüyoruz gerçekten?
Ah.
Arkadaşlar buradan çıkacağız. Şunu hemen alayım. Seni de çıkartacağım, tamam mı?
Tamam bekliyorum ben.
Evet, şimdi sizi öldüreceğim. Şuraya koyalım. Bunu basıp kırmam lazım. Cerenimo gelin lan buraya, gelin lan buraya. Allah, elindeki sopaya bak. Gel lan buraya. Oha, öldürdüm. Seni de öldüreceğim. Gel buraya gel. Uzaktan vurmak nasılmış ha? Pofuduk öldüreceğim bunu da.
Hadi abiş. Hadi abiş vur ona.
Gel lan buraya. Gel buraya, öleceksin. Öldü. <laughs> İşte bu be, işte bu.
Yes. Beni de çıkar, beni de çıkar. Aç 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 aç.
Aa, ben bunu nasıl geri alacağım? Şunu kırsam ne olur? Aa, aldım vallahi Pofuduk. Gel bakalım. Şimdi seni de çıkaracağım buradan.
<laughs>
Hop.
Oh. Oh be, şu düğmeyi alak belki lazım olur.
Harbiden düğmeye lazım olabilir. Burada ne yapacağız ki şimdi? İki tane de tabut hazırlamışlar, şuna bak.
Diyordu ya zaten sabahla ölecekler haberleri yok diye. Ölmeden kaçak buradan.
Harbiden buradan kaçmamız lazım. Nasıl kaçacağız?
Bu kapı var, gidek mi burada?
Dur dur, karşısında ne çıkacak bilmiyoruz ki.
Bana da kılıç.
Kılıç, pofuduk yok, yapacak bir şey yok. Sen arkama saklan, tamam mı?
Neyse bu odun gibi olmuş. Bununla vururum abi.
Ya pofuduk ya, ekmekle adam mı dövülür ya? Neyse arkadaşlar, siz de hoş geldiniz.
Ama bak taş gibi olmuş, yenmiyor.
Ver bakayım şunu. Harbiden taş gibi olmuş. Al bakayım bunu.
Ve
Arkadaşlar kurtulmamız için lütfen bize yardım edin. Yorumlara bir şeyler yazın. Şimdi kapıyı açıyorum. 3 2 1.
like atın like. Allah Allah.
Aha, bu ne la?
Aa, kameralar var.
Kamera var orada. Hii, bunlara değmememiz lazım. Yavaş yavaş gideceğiz, gel. Şöyle. Buradan da böyle.
Benim boyum kısa. <laughs> Çekil bakayım. <laughs>
Şöyle.
Allah kafam.
Buradan böyle. Allah, Mahmutlar, bırakın lan Pofuduk'un peşini.
Hoş. Allah.
Geberin lan. Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Şu Mahmutlara bak.
Hani gelin bakalım öldüreceğiz sizleri.
Nasıl öldürüyorsun lan, gel buraya. İşte budur.
Gel buraya.
Sen de öleceksin. Aha, seni de öldürdüm.
Al bakalım bunu, al bakalım bunu.
Öldürdüm hepsini.
Abi, abi kafam çarpıyor.
Pofuduk neredesin? Şunları açalım. Aha, sana kılıç buldum.
Ya hemen beni tuzağa çektiler. Öldüm hemen ya. Bu ne ya?
Seviniyordun, önden gidiyordun. Ne oldu?
Boyum kısaydı, önden gidiyordum o yüzden. Hadi gidelim.
Çekil bakayım. Arkama saklan dedim ben sana. Buraları benden iyi bilemezsin.
Tamam hadi gel.
Hoppa. Heh, geçtim.
Allah.
Lan.
<gasps> Çakar bebek.
Bir dakika bir dakika. Sakar'ın salyası böyle değil. Bu balon bebiş.
Balon bebiş mi? O kim?
Ha, sen bilmiyorsun gerçi, doğru. Arkadaşlar balon bebişi buldum la. Ölmüş. Allah, bunu hayata döndürmemiz lazım. Nasıl yapacağız?
Su kim?
Suyla dönmez pofuduk ya. Burada bir tane sandık var, dur. Açalım şunu hemen. Aha, bir sürü ağ var.
Bu su ne?
Maymuncuk var bir sürü burada.
Aa, ya olmuyor.
Kapılar var.
Buradan çıkış yok mu? Ben alın. Kimse yok mu?
Pofuduk. Pofuduk. Ya bizi kaçırmışlar, oyun oynuyor ha.
Ya abi ya canım sıkıldı. Bak böyle tırmanıyorum. Maymun oldum bak.
İyi sen tırman, ben de bu kapıları açmayı deneyeyim.
<laughs>
Şimdi normal zorlayalım. Açılmıyor. Arkadaşlar maymuncuk da açmam gerekiyor. Şöyle bakalım, 2 değil, 3, 5 değil, 6.
Ben de deneyim, bana da ver.
Tamam, ilki 6 arkadaşlar.
Aa, ha, abi taktik buldum.
6 değil. 6, 2, 1.
Abi.
Bir dakika pofuduk. 6, 2, 5.
Ya bak acil.
Bu da değil. 6, 2, 1 mi acaba? Değil, 3.
Abi.
Bu dur dur pofuduk. Açıyorum galiba. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Pofuduk aklında tut. 6, 2,
6, 2,
2, 5, 5 olmadı.
5,
6, 2, 5.
5,
O da tamam. 6, 2, 5. Sonra 3 değilmiş. 6, 2, 5. 1 mi? 1, evet. 6, 2, 5, 1, tamam mı?
6, 2, 5, 1.
Tamam. Şimdi 7, bu da değil. 6, 2, 5, 1, 3, 4, 7.
5, 1, 4.
Açtım, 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 açtım.
Açtın mı? Hemen aç.
Anam boş çıktı bu.
Ya abi ya.
Ana. Tamam, sen de bu maymuncukları al. Sen ikinci kapıyı aç, ben 3'ü açayım, tamam mı? Sıralamayı unutma.
Tamam. 6,
6, 2, 5, 1, 4. A, bu da değil. 3'müş o zaman. 6, 2, 5, 1, 3, 7. Hayır, buldum buldum buldum. 6, 2, 5, 1, 3, 4, 7.
6, 5, 2.
Yaptım yaptım yaptım. Bu da boş.
Ya abi yapamıyorum ya.
Allah Allah. 5, 4, 6. Pofuduk bu 3 kapıdan bir tanesini seç. Bir sürü kapı var.
Hadi.
6 mı? Çekil bakayım. 6, 2, 5, 1, 3, 4, 7. Açtım. Bu da boş. 5 kaldı geriye.
2, 2, 2, 2.
6, 2, 5, 1, 3, 4 ve 7. Açtım. Ha, burası. Hii, o ne la?
Ne var abi? Şurada bana geleceğim.
Gene dikenli spike'lardan var. Bunlar canımızı çok acıtıyor arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz burayı?
Kılıçla keselim.
Zıplayacağız. Hoppa. Allah Allah.
Ölürsün.
Ana zıplanmıyor. Kürekle kırsam bunu. Ha, kırılıyor.
Kılıçla kırayım ben.
Vallahi kırılıyor. Kırdım.
<gasps> Abi ölüyordum.
<gasps> Patladı. Ölüyordum lan harbiden. Allah, elimizle kıralım pofuduk. Hoppa. Aha da geçtim vallahi. Gel bakayım buraya. Aha, bu da kim lan? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dostum biz buradan çıkmaya çalışıyoruz. Nasıl çıkacağız buradan?
Beni dinleyeceğiniz oğlum o zaman.
Seni mi dinleyeceğiz? Tamam, dinleyelim.
Ha, tamam dediğimi yapacaksınız mı?
Bu ne satıyor bakayım? Oo, çalışma masası istiyor bu. Niye çalışma masası istiyorsun?
Abi isteyeceğim oğlum çıkmak için buradan. Kapının şifresi kapının.
Tamam tamam, dur bir sakin ol ya. Pofuduk, burada çözmemiz gereken bir bilmece var.
Nerede?
Bak şimdi bu adama tıklıyorum, tamam mı? Diyor ki çalışma masası verirsen kazma veririm diyor.
Bekliyorum.
Kömür verirsen elmas kazma veririm diyor. Obsidyen verirsen anahtarı veririm diyor.
Ha, Hadi hadi o zaman gazak kürek yapar.
Tamam. Bu küreği de kullanmayalım. Patlıyor arkadaşlar. Böyle kürek mi olur ya? Hemen şundan.
Biz.
Çalışma masamı verin.
Tamam tamam, veriyorum hemen. Çalışma masasını yaptım.
Ver.
Al bakalım.
Ver hemen.
Aha, kazmayı aldım. Pofuduk kazmayı aldım.
Bana ver galiba benim olsun.
Tamam, kazmayı sana veriyorum. Bize kömür kırman lazım.
Gömü kıracağım.
Kömürümü ver. Kömür ver kömür.
Tamam, kömür de geliyor.
Gömüyü veriyorum. Çatladı
Odunların
Ver ver.
ya.
hepsini pofuduk kırdı. Başka ne lazım bakalım.
Al abi. Abi sen.
Ver bakayım.
Ver ver.
Tamam, şu kömürü de verelim. Bak buradan kaçamazsak var ya, seni yemin ediyorum bak bu kılıçla öldürürüm. Küçücük kılıçla öldürsün ha.
Ya bana vuramıyorum vuramıyorum. Manyak mısınız oğlum siz ya?
Ha, vuramıyor pofuduk. Harbiden lan.
Hani?
Bak vuramıyorum buna.
Ana.
Vallahi tek atarım bak ha, sözümü dinleyin.
Tamam tamam dur.
Tamam.
Şimdi elmas kazmayı da aldım. Şimdi şuradaki obsidyenleri kıracağım. Bu biraz uzun sürecek gibi arkadaşlar. Kıralım şöyle.
Çalış çalış.
Ben oturacağım.
Buradan bir çıkayım, görüşeceğim seninle de. Bekle sen, dur dur. Şunu kıralım.
Ya çalış çalış.
Bir tane kırdım. Ya arkadaşlar ya, bizi buraya kim soktu? Lütfen yorumlara yazın. Onu bir bulayım var ya.
Abi burada mezar var. Mezarda zıplıyorum bak. <laughs> Geber.
Mezar mı var? Aha, ikinciyi de kırdım.
Geber.
Günah günah, ne yapıyorsun Pofuduk? Çık bakayım bir. Burada biri var kesin. Kıralım bakalım kim varmış burada.
Anne.
Bilim adamı Mahmut.
Onu da mı öldürmüşler?
Bu kaçmaya çalışırken ölmüş galiba. Lan bana bak, sen mi gömdün bu adamı?
He ben öldürdüm.
Abo Pofuduk, bu adamın şakası yok. Şu obsidiyeni kırayım ben hızlıca arkadaşlar. Kır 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 kır.
Sesi de çok tatlı geliyor sanki bizi öldürmeyecek gibi ama öldürür.
Vallahi öldürebilir arkadaşlar. Şunu hemen kıralım.
Görevini yapmadı, başaramadı, ben de öldürdüm.
Ben başaracağım, göreceksin. Benim YouTube'da 1 milyon 200'lük ailem var, biliyor musun?
Bahane.
Bahane diyor ya arkadaşlar, yorumlara yazın bakayım Bay Doktor'un gücü adına, hadi bakayım şuna gösterelim gününü. Şunu da kıralım.
Abi ben bilim adamına dua okuyacağım.
Tamam dur, şunu da kırayım. 4 oldu. Hadi.
Elhamdülillah Rabbil alemin.
5 oluyor. 5. geliyor. Hadi kırıl artık, 5 oldu.
Ya o deliye dua mı okunur ya?
Aha vallahi sonuncu.
Ya sana ne?
Bitiyor bitiyor bitiyor.
Evet amin.
Hadi. Kırdım kırdım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aldım onu da, tamamdır. Şimdi çıkabiliriz buradan.
Melik.
Al bakalım dostum. Ver anahtarı bana.
Ya şıkılliye de dua okuyor vallahi deliye.
Anahtarı attım lan. Ver bakayım onu bana. Hehe. Ne oldu? Hani yapamazdım görevi? Ne oldu?
Lan deliye dua okuyor, git ona onu söyle.
La havle ve la.
Pofuduk ne yapıyorsun sen burada?
Eşheden la ilahe illallah. Dua okuyorum abi.
Pofuduk dua okumanın sırası değil. Gitmemiz lazım. Anahtarı aldım.
Ama adam ölmüş. Bir üç kulu elham okumayak mı?
İyi tamam, oku o zaman sen, hadi ben de şu kapıyı açayım. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
Hadi hadi.
Yes be, ama buraya bizi sokanları bir bulayım var ya. Onlara diğer bölüm göstereceğim. Açalım şunu hemen. Aha.
Amin.
Lan burada portal var. Ana.
He.
Portaldan mı geçeceğiz?
Sence nereden geçeceksin?
Vallahi Pofuduk.
Ben gitmem. Ben gitmem.
Gideceğiz, yapacak bir şey yok. Hadi Pofuduk, önden sen gidiyorsun. Al şu kılıcı da.
Ya abi niye ben gidiyorum? Ya kötü bir yere gidersen? Dur benim kılıcım var.
Eğer bana bir şey olursa beni kurtar, tamam mı?
Benim kılıcım var.
İyi hadi bakalım. 3, 2, 1 koş Pofuduk.
Allah'ım dua okudum sana sığındım. Allah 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 Allah.
Oha gitti valla.
Abi koş.
Ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz. 3, 2, 1. Allah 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 Allah.
Lan. Lan burası Pofuduk.
Abi.
Ana bizim dünyaya geldik.
Evimiz nerede?
Evimiz nerede? Buluruz evimizi, kurtulduk.
Aa, bu ev bizim olsun.
Yes be, yes be, kurtulduk arkadaşlar. İşte bu.
<laughs> Abi ya.
Şimdi aa buradan gideceğiz. Gördüm gördüm. Şuradaki evi tanıdım arkadaşlar. Bizim köydeyiz.
Abi bu benim olsun. Çok tatlı.
Çok mu tatlı? Neymiş bu, bakayım bir.
Bu benim evim olsun.
Ya Pofuduk ya, bu küçücük. Bununla ne yapacaksın?
Tamam ben de küçüğüm. Bak.
<laughs> Tamam küçüksün, anladım.
<laughs>
Hadi hadi eve gidelim. Siz de videoyu beğendiyseniz eğer arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Hadi bakayım yorumlarda da gücünüzü gösterin. Değil mi Pofuduk?
Evet. Abi ekmek kafa. Tut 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 tut.
Hii, ekmeğe mi attın? Gel buraya gel. Ben sana göstereceğim ekmek atmayı. Gel buraya.
Ekmek odun, ekmek odun, ekmek odun. Odun ekmek.
Bizim buraya niye girdiğimiz de belli değil zaten.
Ev, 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 ev.
Gel buraya gel, kaçma. Yok yakalayacağım seni, gel buraya.
Abi, abi.
Allah kaçıyor.
Beni bırak.
<laughs> Ne oldu?
Kaldım burada. Bırak.
<laughs>
Kaç, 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 kaç.
Neyse arkadaşlar, o eve kaçsın. Sağda ve solda yeni video çıktı. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Ayrıca Minecraft'ta siz de böyle oynamak istiyorsanız açıklama kısmında Minecraft sitemiz var. Oradan bütün modları indirebilirsiniz. Hepsi de ücretsiz. Hadi görüşürüz. Sitemize bakmayı unutmayın. Lan <gasps> gel buraya, gel gel. Blok da yok, şurayı kıracağım. Gel buraya, sinirlendim pofuduk ya.
Gelme.
Bu arabanın da jantlarını değişmem gerekiyor artık. Ver bakayım şunu. Şunu da çıkart. Amma da eskidi bunlar ya. Şunu da çıkart. Şunu da. Oo, araba resmen çıplak kaldı ya. Şimdi yeni jantlarımızı takacağız arkadaşlar. Şöyle şunu şuraya takalım. Bakın altın rengi efsane durdu. Tam bir spor araba oldu şimdi. Aha kapı çalıyor. Pofuduk kapıya bakar mısın?
Bekleyemem.
Git bak bak.
Kime?
Ben de şu arabayı bitireyim. Kim geldi acaba ya? Aha tamamdır. Gidelim bakalım kim gelmiş. Ne oldu Pofuduk?
Zombi var kapıda.
Zombi mi? Ne zombisi lan? Çekil çekil. Allah lan. Aha.
Bana yardım edin.
O ne la? Senin ne işin var burada cücük zombi?
Ailemi kaçırdılar, yardım edin bana.
Aileni mi kaçırdılar? Lan yürü git, burası yol geçer alanı mı? Bir daha dolaştığını görmeyeyim burada. Manyak mıdır nedir? Allah Allah, görüyor musun Pofuduk? Annesini babasını kaybeden buraya geliyor ya.
Şey tuzaktır tuzak.
Tuzak mı? Ne tuzağı ya?
Çağırıyor. Aa, pencerede pencerede.
Lan sen hala gitmedin mi buradan ya? Allah Allah, bak dayak istiyor canın galiba.
Lütfen yardım edin, Mahmutlar ailemi kaçırdı.
Mahmutlar mı? Mahmutlar niye aileni kaçırsın senin? Sen zombi değil misin ya?
Bilmiyorum, yardım edin bana işte.
Of of, Pofuduk. Neredesin kız? Pofuduk nereye gitti bu ya? Allah Allah.
Camdayım camda.
Ne yapalım Pofuduk? Ailesini kaybetmiş bu.
Bir dakika bir dakika. Yemin et aileni kaybettiğine. Vallahi Mahmutlar kaçırdı.
Mor apartmanda.
Mor mu? Hani orada mor apartman. Yalan söylüyor, apartman yok mu?
Bir dakika bir dakika, ne apartmanı ya, ne moru, hani nerede bakayım bir?
Gelin gelin, beni takip edin. Beni takip edin.
Bir dakika ya bu tuzaksa Pofuduk?
Evet hızlı hızlı gidiyor, şuna bak.
Bence de gitmesek mi acaba? Vallahi gidiyor ama. Neyse bana bak, şu bizim sopaları getir de elimiz boş gitmeyelim.
Tamam hemen getiriyorum. Allah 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 yavaş.
Ulan hayatımda zombiye yardım edeceğim aklımın ucundan geçmemişti.
Gelmiyor musunuz?
Dur dur geliyoruz bir saniye, elimiz boş gidilmez öyle.
Geldim abi.
Tamam.
Bana bak, kaç yaşındasın sen?
Dur kapıyı kapatayım da.
Ben bilmiyorum ki.
Allah, yaşını bile bilmiyor. Bunun yaşı çok küçük. Ver bakayım şu pofuduk şunu. Tamamdır. Sen de aldın mı? Almışsın.
Aldım aldım abi. Hadi gidelim.
İyi hadi bakalım, göster bize. Allah.
Ben buna hiç güvenmiyorum ha.
Ben de güvenmiyorum da pofuduk, ne yapalım? Elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz. İlk defa bir zombiye yardım ediyorum arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Videoya like atın.
Anca like istesen de var ya, hiç abone ol demiyorsun.
Neyse. Abone olun, yorum atın, like atın, kanalı paylaşın. Ben ne diyeyim?
<laughs> Gel gel, seni ileride YouTuber yapacağım pofuduk. YouTuber pofuduk olacaksın.
Gerçekten benim de mi kanalım olacak?
Evet. Neyse şu zombinin yanına bir gidelim.
Ana!
Hani nerede? Aa, burayı diyor.
Gelin beni takip edin.
Burası mı?
Ya şaka.
Yaklaştık, az kaldı, az kaldı. Bulacağım şimdi. Burada bir yerdeydi.
Gel gel şurada işte ya. Aha gördüm, burayı diyorsun galiba.
Ha mor bina burada.
Benim gözlerim iyi görmüyor.
Ona zombilerin gözü iyi görmüyor mu zombilerin?
Gece görür.
Aha, yaklaşmam lazım.
Bana bak bana bak.
Bakayım.
Siz yemek olarak ne yiyorsunuz? Dur bakayım.
Biz yemek olarak biz vejetaryen zombileriz. Sadece tavuk eti yiyoruz.
Sadece tavuk eti mi? Ben hiç inanmadım buna pofuduk.
Abi ya bir de bir şey söyleyeceğim. Vejetaryen zombisin, tavuk yiyor.
Ama bizim vejetaryenimiz bitki olan değil. İnsan vejetaryeniyız biz. Sizi yemiyoruz.
Ha iyi, buna sevindim bak. Bizi yeme olur mu?
Hı hı.
<laughs> Bizi yeme olur mu diyor.
Burası, burası.
Dur bakalım, dur dur. <gasps> Oha, bunlar ne lan, bir sürü zombi ölmüş burada.
Bunlar benim abilerim. Abi zombi. Akılsız zombi abi.
Oha.
Akıllı abi.
Tamam tamam tamam, yeter yeter, anladım. Bana bak, bu kapının arkasında ne var acaba? Ailem burada olduğuna emin misin sen?
Evet, en üst katına kaçırdılar.
Tamam sen arkamızda dur. Pofuduk bana bak, burası çok riskli.
Ya ben çok üzüldüm. Zombinin abileri ölmüş.
Tamam tamam, yapacak bir şey yok. Ailesini kurtaralım biz de. Sen de şu sopanı al bakayım.
Tamam. Annesini babasını kurtarmaya gidiyoruz.
İnşallah gideceğiz. Şimdi bu kapıyı açmamız gerekiyor. Dur bakayım. Buraya kafa atsam ne olur acaba? Hoppa. Açtım. Lan Allah.
Gelin buraya.
Bunlar kim lan? Pofuduk yardım et bana çabuk.
Abi geldim. Geldim.
Öldüreceğim sizleri.
Kim öldürüyorsun lan sen?
Abi geldim.
Gel lan buraya. Kafanızı gözünüzü kıracağım.
Ölmüyor.
Alın lan bunu, alın lan bunu, alın lan bunu.
Sıkıştım.
Aa.
Allah öldüreceğim sizi.
Öldü.
Köşeye sıkıştım Pofuduk.
Sıkıştı, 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 vur.
Bırakın lan beni. Bırakın lan beni. Hepinizi öldüreceğim oğlum.
Abi bunu da öldürdüm. Bunu da öldürdüm.
Mahmut Mahmut fark etmez.
Geber lan, geber lan, geber lan.
Hepinizi öldüreceğim. Aha öldürüyorum vallahi. Gel bakayım. Önce küçükleri öldüreceğim.
Ölüyor, ölüyor.
Gel bakayım buraya büyük.
Zombi buraya gel. Isır bunları.
Sıkıştırdım Pofuduk. Gel gel.
Ben insan ısırmıyorum.
Hop.
Ya.
Gel bakalım, işte budur.
Ah buldum.
Tamamdır, hepsini temizledik. Sen ne yapıyorsun orada la?
Bekliyorum. İnsanı yemiyorum ben.
Oho. Bu bize yardım da etmiyor. Şunları bir açalım hemen. Hop. Hop hop. Aa, kılıç çıktı.
Bu ne?
Bunu alayım bakayım.
Onunla vurabilirim.
Bana versene.
Yo, sana vermeyeceğim. Ya bizi öldürürse Pofuduk?
Ben hiç oynamıyorum.
Verme verme.
Bence de vermeyeyim. Sen ne yap biliyor musun? Sen peşimizden gel bizim. Sandıklara bakalım önce. <gasps> Mermi buldum burada.
Tamam.
Oo.
Abi silah da vardır o zaman.
Silah inşallah vardır. Aha buldum silah. Vallahi buldum.
Tavuk eti var mı ya? Acıktım ben.
Zombiler de. Lan bunlar ne böyle?
Ben de buldum. Ben de buldum.
Ana bu sıvı ne Pofuduk?
Hangisi bu?
Yeşil sıvılara bak, bir sürü var.
Bu şey bizim kanımız bu.
Kanınız mı lan? Kanınızı mı alıyorlar sizin?
Aha, evet, galiba bir panzehir de kullanacaklar.
Hii. Panzehir mi? Dur bakayım şunlara da bakayım bir.
Panzehir mi?
Oha! Pofuduk, zombi sesi geliyor.
Akrabalarıdır abi, korkmayalım.
Hadi hadi gelin tırmanalım şuradan. Aha kamera da var burada.
Allah Allah Allah.
Burası neresi lan? Hii!
Bak benim kanlarım işte.
Pofuduk.
Bak burada alıyorlar bizden kan.
Oha.
Aa çok kötü.
Şunlara bakın arkadaşlar, uykudalar büyük bir ihtimal. Sandığı açayım hemen. Aha burada şeyler var, sandıklar. Şunları alalım.
Ama onlar uyanırsa sizi yiyebilir. Bunlar bizim aileden değil.
O zaman sessiz ol.
Tamam tamam dur, bizi yemesinler. Şurada ne var? Aa zombi kafası var burada. Zombi domuz adam. Wither mı? Bunlar ne alaka ya burada? Ver bakayım şunu. Bunu giyebiliyoruz mu? Aa zombi oldum ben de. <laughs>
Aa bak buradan üste çıkacağız.
Tamam abi, yabancılık çekmiş.
Bunu çıkaralım. Tamam bir saniye dur bakalım. Şunu bir yerine koyayım önce.
Abi silah var.
Şunu bir kıralım Pofuduk. Çekil bakayım. Kazma çıkmıştı bana. Şunu bir kıralım. Silah çıkıyordu bundan. İnşallah silah çıkar.
Hadi abi.
Hop. Hadi bakayım. Aa Uzi çıktı. Pofuduk tam senlik.
Oo, ye.
Al bakalım.
Ben de kullanabilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Sen geri çekiliyorsun. Çık çık çık. Arkamızda bekle. Anladığım kadarıyla burada zombilerden sıvı üretiyorlar. Bu sıvıyla ne yapacaklar acaba?
Ya bana şey dediler.
Ben...
Panzehir yapıyoruz dediler ama hiç öyle bir şey yapmadılar.
Belli belli. Baksana buradaki tüplere aktarıyorlar sizin sıvıyı.
Abi.
Oha.
Bir dakika inceleyeceğim. Çekil bakayım. Hı. Evet.
Ama dikkat et, dokunursan sen de zombi olabilirsin.
Dur dur Pofuduk.
Yok yok dokunmuyor. Dokunmuyorum ya.
Sakın dokunayım deme.
Çıplak elle dokunmayın.
Şu taraflara da bakalım.
Ya dokunmuyorum, dokun.
Arkadaşlar bu zombileri öldürsem ne olur acaba? Öldüreyim mi bunları?
Hayır, öldürme.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bunlar panzehir değil.
Ne bunlar?
Bunlar katil zombi gibi bir şey. Salgın.
Ya Pofuduk dur ya. Şimdi öğreniriz. Hadi gelin bakayım. Buradan yukarı çıkacağız galiba.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Hop.
Allah.
Allah lan o tepegöz.
Aa, aa.
Allah. Bunlar ne böyle?
Ay,
Gelin lan buraya. Öldüreceğim sizi.
Saklan saklan zombi çocuk saklan. Allah.
Ben dev adam.
Ölün lan, mermim bitti.
abi öldürdüm
Oha öldü bir tanesi.
Dev adam ölmez.
birini.
Dev adam ölmez.
Abi öldürdüm.
Oha bu da öldü valla. Ulan bunlar ne böyle kocaman dev dev şeyler. Bunların ne işi var burada? Burada da katliam olmuş.
Ölmüşler.
Birkaç kişi daha ölmüş.
Bunlar bence zombileri katlediyordu burada. Bunları iyi ki öldürdük. Hak ediyorlar. Baksana şuna. Etrafa da bir sürü sivri sivri şeyler koymuşlar.
Bunlar bizi öldürür mü? Bakayım.
Ailemi kurtarsın.
Allah.
Aha lan dur dur dur, nereye gidiyorsun?
Gitme gitme gitme.
Hayır. Yürü Pofuduk yürü.
Ailem burada. Gidiyorum, duyuyorum onları.
Ha çık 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 sen çık. Ya ben size dedim bekleyin diye ya. Pofuduk yürü.
Allah!
Gelin lan buraya.
Geronimo!
Allah gelin lan buraya.
Gel bakalım buraya.
Öldüreceğim sizi. Oha buldum ailesini.
Gel bakalım.
Çekil şuradan çekil. Pofuduk çekil oradan. Hop öldüreceğim seni de. Geber bakalım.
Geldim, ben geldim.
Bana bakın lan. Gel bakalım buraya gel.
Oha buldum. Patron bu, patron bu. Gel lan buraya. Demek zombilerin ailesini kaçırırsın ha. Öldüreceğim lan seni.
Geldim.
Sıkıştı köşeye. Vur Pofuduk. Vur.
Beni öldürmek kolay mı lan? Ha?
Kolay tabi lan.
Beni kolay mı?
Silah yok. Aha Uzi var.
Vuruyorum işte.
Çekil çekil çekil. Rrrr. Öleceksin.
Mermin yetmez oğlum, mermin yetmez.
Yetecek. Aha yetmedi lan harbiden. Öleceksin.
Gel lan yiyorsa gel lan.
Öl lan artık. Köşeye sıkıştı. İşte budur.
Oh be.
Hii, çıkanlara bak.
Oha.
Oy 18 tane zombi kafası çıktı. Aha. Lan.
Aa, abi koş.
Çekil lan şuradan. Çekil. Hop öldüreceğim seni. Gel bakayım buraya. Öleceksin. İşte budur, tamamdır. Oha da kurtardık aileni.
Oh be.
Çekil bakayım, kırayım hemen şurayı.
Anne baba, ben geldim.
Annesi babası çok garip, şunlara bak. Çekil bakayım bir. Bu galiba sizin ailenizden birisi. Sizi kurtardık.
İnsanlarla konuşmak istemiyorlar. Size ısırmak istemiyorlar.
Nasıl ya? Sen nasıl bizle konuşuyor?
Ya hayır.
Ben küçüğüm. Küçükten beri beni eğitmişler. Onlar sonradan döndüler vejetaryen. O yüzden kendilerini tutamayabilirler.
Pofuduk.
Abi ya hayır ben istemiyorum.
Allah Allah. Neyse.
Siz gidin isterseniz, biz iyiyiz ve teşekkür ederim yardım ettiğiniz için.
Tamam, buradan çıkabilir misiniz artık?
Abi çıkarız. Siz gidin, biz sonra gelelim. Çünkü sizi görünce şey oluyorlar. Kendilerini tutamıyorlar.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Bunlar da zombi kafaları. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Bir de sana kılıç bırakacağım. Al bakayım, bir daha eğer başına bir iş gelirse kendini ve aileni savunmayı öğrenmelisin küçük çocuk.
Tamam, öğreneceğim. Teşekkür ederim.
Hadi Pofuduk gidelim yürü. Oğuz bir dakika, sandık var lan burada.
Bu...
Bunu bırakıp hiçbir yere gitmem. <laughs> Bunlar ne? Zombi esens, al bakayım. Oo Pofuduk 3D gözlük buldum bak.
Hani?
Bak küçücük.
Takayım mı?
<laughs> Hayır burada takma, sinemada takarsın, yürü.
Gider misiniz rica etsem? Gitmelerini söyleyin.
Sen kafana gözlükle vururum ha. Gidiyoruz lan.
Hadi Pofuduk yürü ya. Üstümüze düşen görevi yaptık. Bir aileyi kurtardık bugün. <laughs> Neyse şunlar ne işe yarıyor, bir aşağı inelim. Gel Pofuduk.
Abi.
Efendim ne oldu?
Benim ailem nerede?
Senin ailen biziz Pofuduk. Allah Allah, sorup durma şunu ya.
Hayır ben kaybolmuştum sizin evin orada.
Pofuduk sana benden iyi kimse bakamaz. Bunu asla unutma.
Ama benim annem babam yok mu?
Senin annen baban sen küçükken yoklar. Gitti onlar.
Nereye gittiler beni bırakıp?
Seni bırakıp bilmiyorum valla. Demek ki seni sevmemişler. O yüzden sen bizimsin artık. <laughs> Gel bakalım.
Ama ben de onlara bayılıyordum sanki. Hı?
Aa şurada bir tane ağaç var. Şu ağacı bir kıralım hemen. Ya da dur ya, milletin evinden ağaç çalmayalım. Gel Pofuduk.
Abi, Abi annem hediye yolladı.
Aha. Ne hediyesi? Aa, çanta yollamış. Pofuduk şuna bak.
Aa, bana mı? Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Bayağı güzelmiş.
Görüşürüz.
Çok sağ ol. Tamam Pofuduk, bunu kıralım, bu senin olsun.
Ama kılamıyorum. Ver.
<laughs> Yakıştı.
Okula gidelim. Bir çanta alalım.
Şimdi şunu bir kıralım arkadaşlar. Bu esenslerle sanırım zırh yapılıyordu. Artık bir zombi zırhım olsun benim de ya. Şimdi şunu çevirelim. Bir tane crafting table yapalım. Pofuduk bunun yarısını sen al. Yarısı da bende.
Ver.
Ben göğüslük yapacağım. Aa, oluyormuş vallahi oluyor. Ayakkabı yapacağım.
Ayakkabı yapacağım. Sen pantolon yapayım.
Sen kafalık yap. Pantolonu ben yaptım.
Ben... Bana ne kaldı?
<laughs> Hop hop hop. Oo arkadaşlar şuna bakın. Zombiye dönüştüm artık. Ama bana kafalık da lazım. <laughs> Ya Pofuduk ya. Evet, böyle bir kask yapalım. Tamamdır. Artık zombi oldum ben de. Gel Pofuduk. Zombi zombi gezeriz.
Ben...
<laughs>
Dur bir dakika. Ben kendime pantolon da yapacağım.
Sana ayakkabı da yapıyorum. Al bakalım bu ayakkabıyı da.
Göğüslük yap abi.
Kalmadı başka Pofuduk. Bir tanecik kaldı bak.
Tamam dur. Ben yapacağım.
Arkadaşlar Pofuduk da zombi olduktan sonra artık köydeki herkesi korkutabiliriz. <laughs>
Oldu. Nasıl oldu?
Çok güzel oldun Pofuduk. Gel hadi köydeki herkesi korkutalım. Yürü yürü yürü. Ve <laughs> ve <laughs> zombi olduk. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın videoyu. Abone değilseniz de abone olun. Lan Pofuduk nereye gidiyorsun?
Mahmutları korkutacağım.
Abo odur, ben de geliyorum. Bu zevki bensiz yaşayamazsın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aa bak burada Mahmut var, gel gel.
Sağda solda video çıktı. Onlara tıklamayı unutmayın. Hadi bakayım gel gidelim Mahmut'un yanına. Ve <laughs> ve.